Interpol kırmızı bülten çıkardı hakkında. Arnavutluk'tan Özer'in iadesi istendi. Emniyet de sabah İstanbul merkezli sekiz ilde operasyon yaptı, gözaltılar var. Gelin kayıp iki milyar dolar soruşturmasında başka neler yaşandı bir bakalım.
Kripto para sektörü adına e, umut verici sonuçlar görüyorum.
dört yüz bin tane insan mağdur olmuş.
Üzgünüz ama üzgün olmak yetmiyor. Allah ona onu yedirmeyecek.
iki milyar dolarla kaçtığı öne sürülen Faruk Fatih Özer kırmızı bültenle aranıyor.
Gece yarısı Interpol'e bildirdik ve sabah saat on itibariyle de işlemler kırmızı bülten açısından tamamlanmış oldu.
Kripto paralara olan ilginin diğer Avrupa ülkelerine kıyasla Türkiye'de daha yoğun olduğunu göstermişti.
Her şey Türkiye'nin en büyük üçüncü kripto para borsası Thodex'in sahibi Faruk Fatih Özer'in beş gün önce yurt dışına kaçtığı iddiasıyla başladı.
Fatih Sözer'in de yurt dışına kaçtığı söyleniyor.
O söylenti doğru çıktı. Bu fotoğraf havaalanında ülkeden kaçarken çekilmişti. Binlerce yatırımcı soluğu savcılıklarda aldı. Jet hızıyla da soruşturma başladı.
Şirket sahibi devamlı gelip giden bir şahıs değil tabii. Salıdan beri haber alınamıyor kendilerinden.
İstanbul Siber Polisi de bugün düğmeye bastı. sekiz ilde eş zamanlı operasyonlar yapıldı. yetmiş sekiz kişi hakkında gözaltı kararı vardı. altmış ikisi yakalandı. on altı şüpheli ise hala kayıp.
Operasyon yapılan adreslerden biri de Kocaeli Darıca'daki işte bu apartmanın elli numaralı dairesi oldu. Çünkü burada Faruk Fatih Özer'in anne ve babası yaşıyordu. Yani siber polisleri için bu adres önemliydi.
Ama evde kimse yoktu.
Burada e, gelip gidiyordu müşterimizdi ama yani sima olarak tanıyorduk. Öyle bir şey yoktu, hani bir muhabbetimiz yoktu. Babasını da sima olarak tanıyoruz. Yani. Yok, öyle bir şey beklemiyordu yani.
Emniyetin peşinde olduğu isimlerden biri de ağabey Güven Özer. Pendik'teki işte bu sitede yaşıyordu. Polis sabah adrese baskın yaptı ama burada da kimseyi bulamadı.
Güven Özer daha dün İstanbul'daydı. Kardeşiyle ilgili çok iyi bir insandı. Yıllardır da kripto para işleriyle uğraşıyor. Bizi de dolandırdı dedi. Faruk Fatih Özer'in yakalanması için bakanlıklar da girdi devreye. Adalet Bakanlığı kırmızı bülten çıkarıldığını duyurdu.
dört yüz bin kişi deniyor yani. dört yüz bin kişi az bir rakam mı ya?
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise şahsın Türkiye bankalarındaki otuz bir milyon lirasına el konuldu dedi. Arnavutluk İçişleri Bakanı'nı da aradı.
Şahsın Türkiye'deki bankalardaki otuz bir milyon lirasına e, el konuldu. Üç ayrı e, hesapta. Zannediyorum iki yüz doksan bin dolar beyanda bulunmuş e, Arnavutluğa giderken.
Yüz binlerce yatırımcının tedirgin bekleyişi ise sürüyor.
Kripto'nun Biden'ın hisse senedi ve benzer e, gelirlerden aldığı gelir vergisini iki katına çıkaracağı söylentisi bile Bitcoin'in değerini otomatik olarak düşürdü. Geçen hafta altmış dört bin doları gören Bitcoin kırk sekiz bin dolara kadar geriledi. Üstelik bu ani düşüş diğer kripto para birimlerine de sıçradı. Bir panik var piyasada, yatırımcılar gerçekten ciddi biçimde panik satışlara başladılar.
Evini satıp da hani batsan arkadaşlarımız da vardı.
Parasını yedi x yedi katına yedi katı yapan arkadaşlarım var mesela.
İnişler çıkışlar oluyordu ama bu kez deprem oldu. Amerikan Başkanı Biden'ın iki kat vergi açıklamasıyla Bitcoin zirveden inişe geçti. Piyasada bir trilyon dolar işlem hacmi olduğu düşünülen Bitcoin yaklaşık on gün önce altmış dört bin dolarla tarihi zirvesine ulaşmıştı. Bugün ise kırk sekiz bin dolara kadar gerileyerek piyasada hareketlenmeye sebep oldu.
Abim bin lira yatırdı, dört bin lira çekti o yani. Bence şu an düşüşte. Adı duyuldu, düşüşte.
Kripto para birimlerinin hemen hepsinde değer kaybı var.
yüzde yirmi beşlik bir düşüşten Bitcoin'de bahsedebiliriz. Bitcoin sert düşerken altcoin'ler ondan daha da sert bir şekilde genelde düşüş eğilimi gösterirler.
Sebebi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın sermayeden gelir elde eden kesimden alınacak vergilerin iki katına yani yüzde kırka çıkarılacağının açıklaması.
Ya benim yatırdığım para beş yüz lira civarı, öğrenmek için yatırdım. yüz liraya yakın bir düşüşüm oldu ama önemsemedim yani açıkçası.
Kripto para piyasasındaki değer kaybı yatırımcıyı ellerindeki paraları satmaya yöneltti. Bu yüzden Bitcoin gibi diğer para birimlerinde de en az yüzde onluk değer kaybı başladı. İkinci büyük kripto para Ethereum'un haftalık kaybı ise yüzde sekiz.
Bu beklenen kurumsal alımların eğer devamı gelmezse bir miktar daha bocalayan Bitcoin fiyatı görmemiz mümkün.
Yatırımcı ise ikilemde. Parasını kaybetmekten korkanların sayısı arttı. Kazancını arttırmak isteyenler içinse kripto paralar hala cazibesini koruyor.
Her gün iki dolar iki dolar veriyordu günlük para yatırım. Ona uğraştım. O da e, sitesi bir ara çöktü.
Ufak bir şey bağladım. Şu an iki katını kazandım. Ben kendi karımı çektim.
Ve geçelim Türkiye'nin koronavirüs gündemine. Günlük tablo.
Olabildiğince kullanıcılarımıza daha güvenli bir limanda alım satım imkanı sunmaya çalışıyoruz.
Evlerini satıp e, buralarda alım satım yapan çok kişi var. Kredi kullananlar çok çok fazla.
Hepimizi mağdur etti. Yeni bir çiftlik bank vakası.
İnşallah yakalaması gerçekleştirilir. Türkiye'ye e, getirilir.
Kripto dünyasında iki milyar dolarlık vurgun iddiaları sonrası yeni gün polisin operasyonuyla başladı. Türkiye'nin üçüncü büyük kripto borsası olan Thodex'in çalışanları tek tek gözaltına alındı. Büyük vurgun yapıp kaçtı. Öne sürülen Fatih Faruk Özer'in yakalanıp Türkiye'ye iade edilmesi için yine kırmızı bülten de çıkarıldı.
Hepimizi mağdur etti.
Kimseye ulaşamıyorlar. Hesaplarına ulaşamıyorlar. E, hesap bakiyelerine ulaşamıyorlar.
İle gündeme gelen Özer için tüm diplomatik yollarda deneniyor. Özer'in Arnavutluğa gittiğinin ortaya çıkmasının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iade süreciyle ilgili Arnavut mevkidaşıyla telefonda görüştü.
Şahsın Türkiye'deki bankalardaki otuz bir milyon lirasına e, el konuldu. Oraya girerken de iki yüz doksan bin dolar civarında bir şeyde bulunmuş. E, Beyanda bulundu.
Asıl büyük vurgunuysa Cuma günü en çok talep edilen Dogecoin'i ucuza satarak yaptı. Sadece bir günde beş yüz milyon dolar toplandı. İddiaya göre cumartesiye kadar gelen para iki milyar dolara yaklaştı ancak bir süre sonra kimse kripto parasını bozduramamaya başladı.
Kimseye ulaşamıyorlar. Hesaplarına ulaşamıyorlar, e, hesap bakiyelerine ulaşamıyorlar, işlem yapamıyorlar.
Kripto para borsasına evini arabasını satıp yatıranlar da var. Kredi çekip daha çok para kazanma umuduyla bu işe girenler de. Hatta İstanbul'da yedi kişi bir araya gelip otuz milyon lirasını bu şekilde kaybeden mağdurlar arasında. Şimdi tüm mağdur
Arnavut'tan çıktı mesela.
Ya, ya Bağcılar'da olabilir.
Yani altı, önce altı saat siteyi kapattı, sonra beş altı gün falan kapattı. Ortaklık görüşmeleri, bir sürü hikayeler falan var. Ortada bir dolandırıcılık olduğu hususunda mevzuyu bakanlar edenler açısından ikna edici bütün doneler var.
Evet.
Bunun üzerine zaten, tabii bunun üzerine zaten e, emniyet Thodex'in merkezine dün zaten gitmişti.
Gözaltılar var. Evet.
Bununla ilgili olarak da bugün de gözaltılar, tutuklamalar var. Elif Yavuz şu anda Thodex'in e, merkezinde.
altmış iki galiba.
Bu konuyla ilgili olarak emniyetin çalışmalarının detaylarını aktaracak bizlere. Bir dinleyelim bakalım Elif'i. Elif, yetmiş civarında bir gözaltı olduğundan bahsediliyor. Sen şu anda Thodex'in merkezindesin, öyle biliyorum. Nedir elindeki detayları aktarır mısın lütfen?
Evet.
Hikmet, Türkiye İstanbul merkezli sekiz ilde yapılan operasyon altmış iki gözaltı, on altıda aranan isim var.
İnşallah.
Elif Yılmaz'a teşekkür ediyoruz.
Bakalım ne çıkacak, ben çok merak etmekteyim.
İstanbul'da Thodex'in merkezinden canlı olarak detayları aktardı bize.
İşte kripto. Kripto parayla uğraşırsanız böyle olur işte.
Şimdi e, yani tam öyle dememek gerekiyor belki.
Mağdurlar, mağdurlar, mağdurlar çok kızıyor bunu söyleyince. Ya bu öyle söylemek lazım.
E, yok öyle öyle söylememek lazım. Yani hani burada at iziyle it izini, e, çürük elmayla normali karıştırmamak lazım.
Tabii. Ama ben karşı olduğum için böyle şeyler o yüzden.
Yani bu iş en nihayetinde ya ismi kripto yani değil mi?
İsmi kötü abi, kripto.
Böyle, böyle enteresan bir şey.
Kripto ben ne? Kolay para kazanmak istiyorsun, bari başka bir yol bul. Hani borsası borsası falan. Kripto biraz şey yapın.
Ya dediğim gibi yani hani burada çünkü
Sıkıntılı. Dünya deniyor buna bak. Ben sana söyleyeyim. Bu sadece bak burada gene büyük bir gene şey e, ne derler ona, müneccim misali bir konuşma yapayım. Bu kriptodan dünya çok çekecek daha önümüzdeki yıllarda. Yani bu, bu sadece bizde olan bir şey değil. Dünya buraya doğru gidiyor diyorlar ama bu bundan dolayı dünyada böyle birçok dengeler, ekonomi denge. Çünkü paranın, ben çünkü dün Sadi Bey'le konuştum.
muhakkak tabii ki zaten
Biraz olayın daha profesyonel bir ağızdan dinledim en azından anlamak amacıyla. Tam da anladığım gibiymiş. Yani hissettiğim gibiymiş daha doğrusu. Adam ekonomist anlatıyor. Hani diyor, hani diyorum ki bütün dünyada paralar zaten sanal transfer olur. Yani sen Amerika'dan beş milyon dolar para aldığın zaman veyahut da para ödediğin zaman o para fiziksel olarak böyle dolar havada uçmaz.
tabii dijital olarak zaten.
Dijital gider falan. Ama bu başka bir şey olduğunu anlattı. Şimdi programı bunun için ayıramam ama bir beş dakika içerisinde ben ne olduğunu anladım. Yani öyle bir tehlikeli bir durum ki aslında bu.
Bu dört sıfır bilmem ne yeni işte sistemlerle ilgili bir takım şeyler de var. Bunun daha da sanal bir şey olduğunu, aslında bir tek kendi hesabında kullanabilip istediğini yapabildiğini ve transferin de zannettiğimiz gibi bir takım uluslararası e, bir takım bankacılık üzerinden geçmediği için her şeyi yap, isterse Mars'a gidebileceğini bu paranı anlattı.
Tabii. Sorun zaten sorun zaten dünyanın üzerinde tartıştığı hikayelerden bir tanesi o.
O yüzden de bu başımızın belası yani. Bu neyse yani.
Ee, takip edilememesi, herhangi bir devletin, herhangi bir merkez bankasının kontrolünde olmaması, tamamen kontrolsüz bir şekilde üretilip ondan sonra piyasaya sürülmesinden dolayı devletlerin hakikaten rahatsızlık duyduğu ve üzerinde hakimiyeti olmayan bir mi?
Tabii. Evet. Aynı tabii.
Çünkü bu şunu da etkiliyor bir taraftan. Şimdi ben iki tarafını da söyleyeceğim. Bir taraftan haklısın, senin aynı fikirdeyim.
Ben karşıyım sonuçta baştan beri kripto
Ee, ekonomi hikayesinde yani dolar alsan hani ekonomiye sıfır nokta bir katkısı olur ama kendi paranla yapsa daha fazla olur ama e, bu kripto meselesinin bulunduğu ülkenin ekonomisinin uzaktan yakından bir faydası yok. Hatta eksi olarak söyleniyor. Bu bir.
işte e, onu da anlattı. O yüzden ben detaya girmedim.
İkincisi tabii bütün eksi var bunların.
Neyse hikayesi
Ama en nihayetinde şöyle bir durum var. Herhangi bir e, otoriteye, tırnak içinde söylüyorum, tabi olmadığı için bu konuyla ilgili regülasyon yapmak da çok kolay değil. Mesela Kanada yaptı. Kanada bunlarla ilgili olarak bir iki regülasyon yaptı. Bunlarla ilgili hazırlıklarını falan sürdürüyor ama Amerika mesela Fed üzerinden reddetti. Türkiye Fed üzerinden reddetti.
baş belaya girer.
Reddetme hikayesi de şu.
Biliyor.
Bunlar diyor benim kontrolümde olan paralar değil.
Edemez. Evet.
Dolayısıyla bunlarla alışveriş yapmak e, kanunen doğru da değil diye açıklamalar yaptı.
Evet.
Dünyada da bu var.
Evet.
Bununla ilgili bir regülasyon, düzenleme falan yapıyorlar ama tamamen bakir ve e, bu işin e, borsasını kuranın inisiyatifine kalmış bir hikaye. Şu anda bu mevzuyla ilgili olarak, bu Thodex'le ilgili olarak dikkat edersen dolandırıcılıktan dava açıldı.
Şimdi evet.
Çünkü böyle bir iddia var. Adamın paraları alıp kaçtığı yönünde cümleler var. Bunun üzerine işte iki milyar dolardan on milyar dolara kadar dört yüz bin kişinin falan dolandırılma hikayeleri var. Dolandırıcılıktan e, bir soruşturma açıldı.
Evet.
Resen soruşturma açıldı ve bunun üzerine polis baskın yaptı. İşte altmış iki gözaltı var, on altı aranan var. E, sahibi önce Tayland'da fotoğraf, eski fotoğrafları paylaşmış, ardından Arnavutluk'ta çıkmış gibi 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 bir sürü meseleler var.
Neyse ben ben yine de yani evet göreceğiz ama ben baştan söylediğimi söyleyeyim yani yapmayın.
Bunların ne olduğunu göreceğiz.
Yani kripto paraya da girmeyin, aslında borsaya da girmeyin. Ben şunu söylüyorum o vatandaşa, çünkü çok kişiyle tartışırken onu söyleyip bitireyim çünkü anla, anlamayabilirler demek istediğimi. Adam sabah saat beşte kalkıyor. Üç tane çocuğu var. Tornanın başına geçiyor. otuz yıl boyunca çalışıyor. Yapmış olduğu plastik malzeme, metal neyse arabanın parçası. Üretiyor, üretiyor, üretiyor ve üç çocuk büyütüyor. Şimdi sen genç arkadaşlar bana burada bizim kurumda da var, dışarıda da var. Abi ne yapıyorsun? Şunu oynuyorum. Dedim abi yapma. Oynama. Zengin olma. Olmaya çalışma. Sen önce mesleğinde ilerle ve bir katkıda bulun. Ülkeye katkıda bulunmak önemli. Bak adam otuz yıl boyunca üç çocuk büyütmüş. Bir tornacı, tezgahtaki adam çok kıymetli benim için. Ama senin şu anda yaptığın şu bilgisayar üzerinden aldım verdim, ben seni yendim. Gel seni kriptoya bana girdi. Aa bana giriyor. Aa girdi. İşte böyle giriyor. Adam bana iki hafta önce söyledi. Bak dedim bunlar kaçar. Deyince gülmüştü bana.